Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elmanın üstüne e, neydi onun adı? Şanlıurfa atom biberini döküyoruz. Yalansız. Atom biber görüyorsunuz. Atom biberin şey daha doğrusu çekirdeği diyeyim. Atom biberin çekirdeği, yani ufalanmışı çekirdeği. Ee, elmalarımız iki dilim. Yiyorsun değil mi lan? Evet, yiyorsun yiyorsun.
Evet.
Döküyoruz.
Bana az koy ya.
Merak etme oğlum, ölmezsin.
Ölürsem de yani en fazla ölürüm.
Mide koru mide koruyucu içmiyoruz kesinlikle. Abi çok olmasın sonra.
Abo.
Neyse abi, korkmayacağım. Acıları yeriyor, korkmuyorum. Ee, olmaz öyle. Kaçırdım herhalde biraz dozunu.
<laughs>
Şöyle bandıralım. Hot meydan. Sabri Alakuş. Sonra Alfa'ymış. Ali Sürücü. Ali Sürme. Bunlar bizi işlemez abi. Gelsinler atom biberlerle. Az koyacağım. Bunu sen al. Tamam. Bu daha fazla.
Hangisi? Bu mu?
Bu daha biraz daha fazla.
Hayır, bunu azıcık daha koy ya. Az koymuşsun.
Abi kaçırmadım.
Azıcık daha koyalım.
Oha, Met, be, benim arkadaşım Mete iddiaları zorluyor. Koy.
Sana da mı koyayım?
Bana az koy. Koy. Tamam, çok ol. Tamam, şöyle şöyle. Abi. Dur göster.
Bakın.
Dur, ver onları. Abi. Görüyorsunuz. Büyük ihtimalle biraz kötü olacak. Abi hiç öyle durdurup da biraz su içip yok. Gözünüzün önünde içiyoruz. Abi gözünü elleme sakın, yanar. Bismillah diye başlıyoruz. Şöyle biraz daha daldırak. Görüyorsunuz abi.
Koymadım da.
Hayvan direkt tabağı biraz toplayıp. Bismillah.
Bismillah. Aga yok. Aga.